Rüyada bahçede ağaç kesmek görmek sevilen kişilerle bazı konularda ters düşüleceğine, hayallerini gerçekleştirmek için beklediği önemli ve büyük fırsatlar yakalayacağına, aile büyüklerinden biri sayesinde can sıkan bir durumdan kurtuluşa erileceğine, kazancının eksileceğine, çok güvendiği bazı insanlardan büyük ihanetler göreceğine, ilim ve irfan sahibi olunacağına, bir uzman kontrolünde spora başlanacağına tabir olur. Ayrıca rüyada bahçede ağaç kesmek görmek çok büyük kazançlar elde ederek büyük bir zenginliğe kavuşacağına, aile hayatında çok istediği ve hayallerini süsleyen bir bebeğe sahip olacağına ve çok güzel bir hayat süreceğine, iki tarafın da çok sevineceğine ve çok mutlu olacağına, bildiği ve sevdiği işi yapacağı için çok büyük bir özgüvene kavuşacağına, bankadaki hesabının kabaracağına, telaşlı geçirilen günlerin kişiye mutluluk vereceğine yorumlanır. Dini olarak rüyada bahçede ağaç kesmek görmek sadece maddi gücünün değil aynı zamanda manevi gücünün de ömür boyu süreceğine, çok hayırlı ve büyük kazançlar sağlayacak adımlar atılacağına, bunun da kendisini istediği hayata adım adım taşıyacağına, kişinin tüm planlarının bozulmadan devam edeceğine ve engellerin ortadan kalkacağına, dedesinden kalan bir toprak sayesinde ev alacağına, bütün eksiklerinin ve sıkıntılarının da giderileceğine, yapılan hataların hızlı bir şekilde telafi edileceğine, sorunlarından ve sıkıntılarından kısa bir zaman içinde kurtulacağına delalet eder. Psikolojik olarak rüyada bahçede ağaç kesmek görmek büyük bir iş için bir ortaklık kurulacağına, büyük yatırımlar gerçekleştirileceğine, müşterilerinin çoğalacağına, çalışma hayatının daha kolay bir hale geleceğine, her şeyin bir anda olumlu şekilde ilerlemeye başlayacağına, büyük bir kazanç elde edileceğine ve bu sayede rüya sahibinin başını sokabileceği bir eve kavuşacağına, büyük sabır göstererek ve çok emek vererek işlerini yoluna sokacağına yorumlanır.